Hepinize Bodrum'dan merhabalar sevgili House of Bodrum ailesi. Bağla'dayız mevki olarak. Yeni bir portföyümüzü tanıtmaya geldik. Hemen başlayalım. Gezerek anlatalım. 3+1 dubleks bir mülk. Tam müstakil. Plajlı, sosyal tesisli, restoranlı, marketli, güvenlikli bir sitede. Bağla deyince zaten buranın en eski sitelerinden bir tanesi. Herkes bilir. 3 aşağı 5 yukarı. 250 metrekare bahçe payına sahip. Burası size ait olan bir bahçe. İç kısımlarda kısmi tadilat yapılmış bir mülk. Tabii ki siz zevkinize göre dekorasyonunuzu yaparsınız, tadilatınızı yaparsınız. Her defasında söylüyorum. Bununla ilgili House of Bodrum'un teknik ekibi size yardımcı olurlar. Bu konuda da hizmet veriyoruz. Burada bir bahçemiz var. Diğer tarafta başladığımız yerde de arkada bir bahçemiz var. Orayı da bir gösterip geçip içeriye doğru girelim. Çeşitli meyve ağaçları var bahçenin içerisinde. Mülk kapalıydı. Biz açtık ve hemen çekimlere başladık. Şu bahçeyi bir şöyle bir çekelim. Kademeli. Burada ne yapabilirsiniz? Düzleyebilirsiniz bu bahçeyi. Bu merdivenler zaten yukarıya ana giriş kapısının olduğu tarafa doğru gidiyor ama onu hiç kullanmıyorlar. Çok kullanılan bir kapı değil. Buraya işte efendime söyleyeyim çeşitli bağ bahçe yapabilirsiniz. Bir şey domates ekebilirsiniz. Hobi bahçesi haline dönüştürebilirsiniz. Ya da düzlersiniz. Kademeleri ortadan kaldırırsınız. Yan taraf gibi bir düz bir bahçe haline getirip isterseniz çim serersiniz, isterseniz çardak yaparsınız. Keyiflice oturursunuz. İç tarafa doğru geçelim. Yine buradan bahçeye bir çıkış var. Girişte salonumuz, bir klasik olan Amerikan mutfağımız bizi karşılıyor.
Hemen burada bir yatak odası, hemen yanında bir banyosu mevcut. Banyo seramikler ve su tesisatı bakımından renovasyon geçirdi, tadilat gördü. Orada bir yatak odamız var. Yukarı çıktığımızda sağlı sollu gömme dolaplar mevcut. Bu kata geldiğimizde iki yatak odası, yine bir banyo mevcut. Odalara bakalım. Ben de orada balkon açayım. Dediğim gibi 250 metrekare bahçe payına sahip. 3+1 dubleks. 135-140 metrekare civarında net süpürülebilir alana sahip. 200 metrekarede brüttür. Balkonlar buna dahildir. Sitenin birçok özelliği var. 3 tane plajı var. Ortak havuzu var. Güvenlik, restoranlar, çocuk oyun parkı, spor alanları, süpermarketler, sosyal tesis sitenin özellikleri arasındadır. Hemen devam ettiğimizde burada bir balkonumuz.
3 plajın ikisine eşit yürüme mesafesindedir. Hangisini tercih ederseniz 2 dakika yürüdüğünüzde hemen suya girersiniz. Şuradan şöyle bir açıyı alalım, manzarayı bir gösterelim. Artık Bodrum'da biliyorsunuz, bunu hepiniz geldiğinizde test ediyorsunuz ve aynı şekilde geri dönüşleri sahipsiniz. Bize söylediğiniz kadarıyla plajsız sitelerde bayağı zorlanıyoruz. O yüzden plajlı sitelerden ev almak şu anda çok makbul. Hemen çatıya doğru çıkalım. Evet. Şu anda Bodrum'da gölgede 42-43 derece sıcaklık var. Allah dışarıda çalışanların yardımcısı olsun bu sıcakta. Biz de dahil olmak üzere. Kısmi üstünü kapatmış şu andaki mülk sahibi. Burada gayet güzel esiyor da rahat rahat oturabilirsiniz. Manzara da keyifli. Mangalınızı yakabilirsiniz, güneşlenebilirsiniz. Narlar buraya kadar gelmiş. Şuradan uzanıp bir de nar koparttım mı yazlıkta, tatilde olduğunuzu anlarsınız. Evet, bu iyi özelliklere sahip sitede bulunan mülkümüzün fiyat noktasına gelelim. 4,5 milyon TL liste fiyatımız var. 4 milyon 500 bin Türk lirası. Makul ve mantıklı teklifleri mülk sahibimize yazılı bir şekilde iletiyoruz. Bunu biliyorsunuz zaten çalışma şeklimizden.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize iletişim numaralarımızdan, Instagram'dan, efendime söyleyeyim YouTube'dan, her yerden ulaşabilirsiniz. Bu ve diğer mülklerimiz için sunum dosyaları talep edebilirsiniz. Çeşitli arayışlarınıza yardımcı olmaya çalışırız. Mülk bazında hepinize Bodrum'dan kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.